Borsacı Kardeşler YouTube kanalının değerli izleyenleri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Merko Gıda Sanayi'nin teknik analizini yapmaya çalışacağız. Kolay kolay bu tarz hisselerin analizini yapmıyorum arkadaşlar. Çok fazla soru vardı bu konuyla alakalı. Hocam ne yapalım, gitmiyor hisse. Bununla alakalı elimden geldiği kadar bilgilendirmeye çalışacağım sevgili arkadaşlar. Tabii anlatmaya geçmeden önce kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayalım. Aşağıda Telegram ve WhatsApp grubumuzun linkleri var arkadaşlar. Oraya tıklayarak abone olabilirsiniz. Sosyal medyadan beni Instagram'dan takip edebilir, Mesut hocamı da Twitter'dan takip edebilirsiniz sevgili arkadaşlar diyorum ve Merko'nun teknik analizine bir başlayalım. Evet sevgili dostlar, şimdi öncelikle burada herhangi bir trend falan çizemezsiniz. En başta destek ve direnç noktalarını genelde 6.83'te çok sağlam destek var arkadaşlar. Bu destek yıkılmadığı sürece bu bölgede yatay hareketlere devam edebilir. Ama şu var bir de arkadaşlar, direnç olarak konuşacağımız noktalardan bir tanesi sevgili dostlarım. Burada güçlü bir kapanış lazım. 8.98 arasında, yani bu ise burada bu şekilde yatayda devam ettiği sürece herhangi bir gelişme olmaz. 6.83'ün altında kapanışlar, birkaç günlük kapanışlar gelirse stop olunabilir. Üst tarafta yine birkaç günlük kapanış geldiği takdirde bu hissede yukarı hedefler yavaş yavaş konuşulur. O yüzden artık bir karar verilmesi lazım. Ya bu bölgeden çıkacaksınız, yukarı atacaksınız, arkadaşlar para kazansın, ya da bu bölgenin altına ineceksiniz. Arkadaşlar stop olup daha güzel hisselere gitsin. Ve buradan da şunu öğrenmiş oldunuz sevgili Merko yatırımcıları. Ne öğrendiniz? Bu tarz hisselere yatırım yapmamayı öğrendiniz. Yani şu grafik aklınızda olsun arkadaşlar. Bak şu grafik aklınızda olsun. Böyle tavan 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 gidiyorsa bir hisse, diyeceksin ki ya uzak dursun benden. Uzaya gitsin. Benden uzak dursun. Çünkü neden? Siz aldınız diye bu hisse aşağı vurdular arkadaşlar. Yani bu tarz hisselerden uzak durun. Nereye yatırım yapalım Sadık Hocam? Yani borsada biz nerede ne şekilde kazanacağız? Size mükemmel bir tavsiye vereceğim işte. Nereye yatırım yapabiliriz? Alın size yatırım yapacağınız yer arkadaşlar. BIST 100. Şimdi bazı arkadaşlar şaşıracak. Biz zaten BIST 100'e yatırım yapmıyor muyuz? Yani şu hisse. Arkadaşlar o değil. En değerli 100 şirket listesine bakın. Bu en değerli 100 şirket listesinde hangi hisseler var, onlara yatırım yapın. Şimdi BIST 100 dediğimiz endeks aslında bu 100 şirketin ortalamasından oluşuyor ve o ortalama bizlere o 100 şirketin tamamı yukarıya mı gitmiş, aşağı mı inmiş bir ortalama veriyor bize. Merko bu 100 şirket arasında değil. O yüzden BIST 100 içerisindeki hisselere yatırım yaparsanız kolay kolay bu hareketleri göremez. İlla ki vardır böyle bu tarz hareketleri yapan ama kolay kolay zarar etmezsiniz arkadaşlar. O yüzden buradan da size büyük bir tavsiye olsun. BIST 100'e yatırım yapmaya, bilinen hisselere, böyle uçan kaçanlara yatırım yapmamaya özen gösterin sevgili dostlar. Sizler yatırım yapmadığınız sürece bu hisselerde artık bu tarz hareketleri bırakmış olacak.
Sevgili dostlarım. Evet, en azından elinde olanlar için şöyle bir analiz yapalım. Sevgili arkadaşlar, ben videoyu çekmeden önce ufak bir analiz yaptım sizlere. Bu hissenin hala zamanının olduğunu düşünüyorum. Neden zamanı var sevgili arkadaşlar? Şöyle yakınlaştığımız zaman arkadaşlar şuradan bir ışın alıyorum sevgili dostlarım. Bu ışını buradan uzattığımız takdirde gördüğünüz gibi burada çok güzel direnç seviyeleri oluştu. Şuradan hemen bir çizelim sevgili dostlarım. Evet. Çizdiğimiz zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu kesişim noktasına kadar hala bir zamansallığın olduğunu görüyoruz. Zamansallık ne Sadık Hocam? Bakın arkadaşlar, bu hisse burada gelmiş. Burada ikili dip yapmış, tekrar yukarı. Biraz daha şöyle yapar. Hani burada oyalanır, artık sıkışma sonucu ya aşağı ya yukarı hareket eder. Eğer bu zamansallık çalışmazsa şuradan belki kopar yukarı gider veya buradan belki aşağı inerken aşağı kopar iner. Artık bu formasyonu gözünüzün önünde tutarsınız sevgili dostlarım. Bu formasyona göre de hareket etmeye çalışırsınız. Şu anki görüntüde saatlik bazda böyle bir üçgen var arkadaşlar. Bu üçgenin kırılım yönüne doğru bir hareket görebiliriz sevgili arkadaşlar. Merko için destek direnç belirledik ve saatlikte artık buranın ne zaman kırılacağını tahmin etmeye çalıştık sevgili arkadaşlar. Umarım tez zamanda bu tarz kağıttan en az kayıpla, bakın en az kayıpla, kar bir miktar ama en az kayıpla atlatırsınız ve daha güzel hisselere, daha güzel şirketlere yatırım yaparsınız sevgili arkadaşlar. Evet, bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.